Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle araç akülerinin bakımlarının nasıl yapılacağını anlatacağım. Ee, bu gördüğünüz aküler e, her biri sel hücre mantığıyla çalışır. Her bir hücreyi de iki volt arttırarak altı hücre on iki voltluk bir akü. Ee, bu akünün genelde e, şöyle sorunlarla karşılaşıyorsunuz. E, akünün asidinde, suyunda azalma gibi e, şeyler oluyor. E, bu tür durumlarda aküye sadece saf su ilave ilavesi yapılabilir. Aküye asitli su vesaire, bu suyu boşaltalım, değiştirelim, plakaları içine e, nedir o? Plakaların içine karbonat koyalım vesaire gibi işlemler e, akünüze zarar verecektir. Hatta patlamalara vesaire gibi durumlara da söz konusu olabilecektir. Bu sebeple sadece plakaların e, üzerlerine, plakalar göründüğü takdirde üzerine su ilavesi yapılır. Saf su. Ben şurada iki ya da üç tanesine ilave yaptım. O anı videoya çekmedim. Bu ilave işlemi yaptıktan sonra da e, aküye e, aküyü kaynatmak gerekir. Yani aküyü şarj cihazına takarak içindeki e, asidin tekrardan saf suyla bütünleşmesinin sağlanması gerekmektedir. Bu işlem sırasında hidrojen gazı gibi zararlı gazlar çıkacağı için bu işlemi balkonunuzda ya da açık bir alanda yapmanızı tavsiye ediyorum. Akülere asitli su sadece ilk e, şey yapıldığı, aktive edildiği zamanlarda konur. Bu e, yapılan e, asitli su ilavesinde sadece plakaları aktif hale getirmek için yapılan bir işlemdir. Yani ondan sonra akülere asitli su vesaire ilave edilmez. Sadece saf su ilave edilir. Şimdi bu akü tamamen boş. Gördüğünüz gibi şarj aleti burada. Aküyü şarj edecek ve içindeki gazı çıkartacak. Bu akünün şarjından sonra tekrar ölçüm gerçekleştireceğim. Bu şekilde aküyü tam anlamıyla e, içindeki suyu aktif hale getiriyoruz. Yani asitle birleşip tekrardan e, aküyü aktif olarak kullanıyoruz. Buna şoklama deniyor. Daha sonra aküden hemen hemen aynı performansı almayı ümit ediyoruz. Yaklaşık bir dört saat falan oldu. Bir on beş on altı saat bu şekilde kalacak. Gördüğünüz gibi hala sesler geliyor. Akümüz tam dolmuş. Şimdi aküyü çıkarıp götürüp aracımda test edeceğim. Ee, bu şekilde akülerinizi kurtarabilirsiniz. Beğendiyseniz beğen butonuna basıp kanalıma abone olmayı unutmayın.